Herkese merhabalar, ben Emirhan. Sosyal Bayim kanalımıza hoş geldiniz. Eskiden bilenler bilir. Bu kanalın adı YouTube Eğitim. Sonra konsept değişikliklerine gittik vesaire vesaire. 4 ay bir ara vermiştim kanala, daha da açmayı düşünmüyordum. Ama bu içeriği TikTok'a atmaya karar verdim ve TikTok'ta yaklaşık 2-3 ay gibi bir sürede 21.000 takipçi olduk. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Discord'da yaklaşık 3000 kişi olduk. Beni gayet mutlu ettiniz. Teşekkür ederim. Şimdi de YouTube kanalı açtım. Peki bu YouTube kanalını neden açtım? İnsanlar çünkü linkleri geçemiyordu ve işte 15 saniyelik sürede bir oyun yapıyordum ve bazı insanlar anlayamıyordu. Ben de şimdi YouTube kanalında sizlere nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Önceden videolarım var bildiğiniz gibi ETS 2 yapmıştım, işte X-Plane yapmıştım, çeşitli ETS 2 araba modları yapmıştım vesaire vesaire. İnternetten para kazanma taktikleri vermiştim. Şimdi de TikTok içerikleri gelecek. Nasıl TikTok'ta büyürsünüz, gelişirsiniz. Çünkü ben 2 ay gibi bir sürede 20.000 takipçi oldum. Özgün içerikle. İlk öncelikle özgün içerik çok önemli. Bunu yapmazsanız asla olmaz. Şimdi bu kanal tanıtım videosu. YouTube eğitimden arkadaşlar bizi tanıyorsa TikTok'a beklerim onları. Yaklaşık bir 350 300 abonemiz vardı 4 ay önceye kadar. Biraz düşmüş tabi. Ben de biraz TikTok'ta reklam yaptım. Kanalın reklamını yaptım. Şu an aktif kaç takipçi var bilmiyorum. Yaklaşık 410 ya da 400 arası bir takipçi var. Video çekmediğim için bu yüzden ilk önce ben de kanal tanıtım videosu çektim. Bu kanalda sizlere nasıl yapılır, nasıl indirilir, internetten para kazanma taktikleri gibi çok bilgi verici ve gayet sizi tatmin edecek bilgiler vereceğim ve çok güzel bir kanal olacağını düşünüyorum. Ama bu kanalda pek aktif olamayacağım ama TikTok'ta her zaman aktifim. Günde en az 3 video geliyor. Gelmezse bile en az bir video geliyor. Bazen işte hafta sonları falan meşgul oluyorum. O yüzden video atamıyorum ama şimdiden video stoklamaya başladım. Bu videoyu da hemen yayınlamak istiyorum. Dediğim gibi bu kanalda çekilişler vesaire de yapabilirim. Ama şu anlık ilk hedefimiz 1000 abone olmak. TikTok'tan gelenleri söylüyorum ve YouTube keşfetinde gören bize arkadaşları söylüyorum. Lütfen takip edin, beğenin, bir de yorumlara motivasyon cümlelerinizi yazarsanız sevinirim. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolar gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.